Kardeşler, bu sebepten ötürü insan sahip olduğu, Allah'ın kendisine bahşettiği bu aklı düşünmek için neden var olduğunu, bu hayattaki sorumluluğunun ne olduğu, ne için yaşaması gerektiği hakkında düşünmek adına sahip olmuştur. Bakın Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Lehum kulubun la yefkahun biha ve lehum a'yunun la yubsirun biha ve lehum adhanun la yesma'un biha ulaike kel en'ami bel hum adall ulaike humul gafilun. Onların akılları vardır ama bununla düşünmezler, akletmezler. Onların gözleri vardır lakin bunu kullanıp gerçeği görmezler. Onların kulakları vardır lakin onlar bu kulaklarıyla hakkı işitmezler. Böylelikle onlar aynı hayvanlar gibidir. Hatta hayvanlardan daha aşağı mahluklardır. Ve gerçekten onlar her şeyden gafil, habersiz varlıklardır. Sadakallahul azim. Bakın kardeşlerim, bu ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala açık bir şekilde Allah'ın kendisine verdiği, bahşettiği aklı kullanmayan insanların hayvan olduğunu, hatta mertebe bakımından hayvanlardan da aşağı olduğunu, en azından nice hayvanlar vardır ki onların bizler görmesek bile Allah'ı zikrettiklerini, dolayısıyla insanın aklını kullanmadığı zaman insanlık mertebesinden hayvanlık mertebesine düştüğünü bizlere bildirir. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala aslında bu ayet-i kerimede bizlere düşünmemizi, sorgulamamızı, aklımızı kullanmamızı, aklımızı alıp elimizin tersiyle arka tarafımıza, sırtımıza atmamamız gerektiğini, dünyaya, eşyaya, hayata bakıp bu eşyanın, dünyanın, evrenin neden yaratıldığı hakkında